Cami ve ilim. Oku diyerek başlar ilahi emir. Vaktini boş geçirme ey misafir. Oku, öğren, yaşa, bekliyor bak kabir. Sadece Rabbimizdir evvel ve ahir. Bir yanda Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Hemen yanı başında Ashab-ı Suffa. Asr-ı saadet oldu gönüle şifa. Mescid-i Nebevi'den açıldı bir sayfa. Öğrenildi ve öğretildi bilgiler. Yükseldi semalara salih ameller. Yetişti oralardan nice alimler. İlme nurlu ışık oldu hep camiler. Yankılanır ezanlar günde beş vakit. Tazelenir Rabbe verilen o akit. Huzura koşanlar nefse vurur kilit. Gönül ferahlığı oldu hep camiler. Bizi birleştirir, bire ulaştırır. Aramızı muhabbetle kaynaştırır. İmanımız iyice sağlamlaştırır. Birliğin sembolü oldu hep camiler.